Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar. Ve bu arada Minecraft'ta yeni bir şeye geçeceğim. Yani e, şey yapamayacağım. Yeni bir seriye geçeceğim. O yüzden e, o o Minecraft çektiğim şeylerini ben e, size gösteremeyeceğim. Yani onları sileceğim. Ve arkadaşlar ben biliyorsunuz ki bir tane video atmıştım. Yeni Brawl Stars diye. Arkadaşlar ona çok güzel bir görüntülenme sayısı geldi ve like sayısı da geldi. Çok teşekkür ederim o yüzden size. Ve abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, çok sağ olun. Balsınız, cansınız. Şimdi Edgar'la oynayacağız.
Sarayda uyuyamıyor ki. Daha önce hiç rahat hoş bir yatakta uyumadın mı yani? Uyudum. Kaktüslerin epey rahat olduklarını
Evet, çıkalım. sekizinci olmuşuz. Tekrar oynayalım. Böyle. Edgar'la ben tam oynayamıyorum çünkü yeni bir savaşçı. Yakından hiçbir şey yapamıyorum yani. Tıklıyorum tıklıyorum olmuyor <laughs> yani ben tam yapamıyorum Edgar'la şeyi. Ve bu sıra direkt sağ, e, şuralar Edgar.
Burası çok rahat.
Bak ben gene öldüm gördüğünüz gibi.
Denemen gerekiyor. Burası
Gene öldüm. Bu, bu sefer de dokuzuncu olduk arkadaşlar. Çok güzel.
yerde uyumak maceranın bir parçasıdır.
Şimdi burada e, gene burada doğduk. <laughs> Şurayı yanlış yapmış adam. Geri gönderiyor. Orası, orada doğanlar çok kötü.
Güzel seçim Cherry.
Bak gene öldüm. Gördünüz mü? <laughs> Abi bak bu sefer de onuncu olduk. Gördüğünüz gibi. O yüzden de ben de kıymetli hediyelerde oynayacağım. Bakalım burada ne olacak? Ne yapacağız? üç kişi Edgar abi. Şansa bakar mısınız? üç kişi bütün takım Edgar. Çok iyi. Acaba kim kazanacak? Çok merak ediyorum.
Gitmemiz gerek.
Abi. Oy. Kaç kişi de aldı bunlar? Bayağı kişi de aldılar. Abi ya. Hepsi dalıyor. Bizden hiçbir kimse oynamıyor. E, tabii ki de kaybederiz. Bak aynı anda öldük. Allah'ım ya Rabbi ya. <laughs> Allah'ım sinir oldum vallahi billahi. Çok sinir bir karakter, onu da fark ettim.
Çek ellerini prensimin üzerinden.
Yok. Olmuyor, olmuyor. Adamlar tek saldırıyor, gidiyor, gidiyor. Bak takım çalışması oynuyorlar. Gördünüz mü?
Solucan.
Gördüğünüz gibi takım çalışması.
Çok özür dilerim.
Ama bizde takım çalışması falan hiçbir şey yok. O yüzden de arkadaşlar yani size bir şey göstereceğim. Ve Dynamike, Noel Baba. Hepsi Noel Baba. Çok iyi değil mi? <laughs> otuz dokuz elması, elmaşa. otuz dokuz elması aldım ve çok güzel bir kostüm. Gerçekten çok beğendim. İlk defa çok güzel bir kostüm daha oldu. Yani bir tane daha vardı. Bu da ikinci oldu. Ve e, elmas biriktirip şey almayı da düşünüyorum. Beyaz Crow arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben de Crow olduğu için ben de beyaz Crow almayı düşünüyorum. Evet, doksan dörde indirdim saniyesinde. Neyse ben burada kalayım.
Arkadaşıyla Brawl Stars oynuyormuş telefonda.
Şuraya. Şuna da vuralım.
Genç varis. Kubişi kıyısı çok tehlikelidir.
Çocuklar bahçede mi?
Şuraya bir vuralım.
Ha, hafta sonları evde işte.
Şöyle vuralım. Böyle vuralım. Böyle vuralım. Böyle vuralım.
Ben çıkıyorum.
Tamam, biz kazandık kesin.
Onlar kimse çıkmıyor başka.
Ben burada durduğum sürece.
Bunlar, bunlar karantinada komple.
Tamam, çok iyi. İşte bu. Evet. Bir de şöyle bir bakalım ne alsam ne alsam diye. Bir de Ginny'yi alalım. Belki birilerini çekeriz. Ben savunmada o. Ben savunmada olurum. İki... Aa! Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir maç diliyorum. O kadar.
Gerçekten gitmemiz gerekiyor.
Oradan bir Edgar çıktı. Ben arkadaşıma yardım etmek için şuradan. Bak bu Edgar'lar çok işe yarıyor galiba burada. Onu fark etmeye başladım. Şimdi vur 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 vur. Hayır. İki tane Edgar bana saldırırken ben. <laughs> Neredesin?
Abla, abla o zeytinyağlarından toplattır ya.
Bir şey diyeceğim, bunun içinden nasıl geçti o ya? Tut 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 tut.
Geçen
Tamam, öldüremedim. Burada bizim kutu bayağı bir hasar aldı.
abla geçen Zübeydegil geldi ya Manisa.
Ve onu getirttirmedim.
Gel, geldikleri gün müydü? Bir gün sonra mı gittim? Şu boğazımın içinde böyle şu parmak ucu gibi hissediyorum.
Tamam. Ben onu çekeceğim.
Şişmişti bildiğin. Artık iltihap mıydı başka bir şey mi yutkunurken o gün başladı, akşama şişti.
Sen gel bakayım.
Oraya gidince masanın üstünde duruyordu.
Saldır abi.
İki tanesini aldım, attım ağzıma. Bu dedim böyle iyi gelir.
Çiğnedim. Böyle acı suyu geldi.
Öf.
O gelince şişe tükürdüm onu.
Tamam, bu maç gitti belli.
Vallahi yarım saatte şişi indi. Öbürsünün sabahı da ağrı mağrı hiçbir şey kalmadı.
Evet. Şuradan şunu çekelim. Yok. Burada kazandılar.
Toplattır da.
Belli. Çünkü Edgar'lar da bayağı iyi oynuyor.
İyi misin? Çok iyiyim. Yok, çok yaklaşmıştı.
Diye vurdu bak. Aa, kutuda şey yapmıyor bu arada. Gittim bizimki. Ha, döktürüyormuş gibi gözüküyordu. Kaçıyor bak hemen. Ama öleceğim ben. Öldüm. Bak nasıl vuruyor gördüğünüz gibi. Nasıl vurduğunu gördünüz Edgar.
Mümkün değil. Bu balık su birikintisinden asla çıkmayacak.
Şöyle şöyle.
Aynen öyle. Sanırım
Bak atlasın, ben çekeceğim onu. Atlasın çekeceğim.
Merak etme Kerry, bu kez asla panik yapmayacağım.
Atlasın çekeceğim.
Su birikintisi, su birikintisini götürdü.
Ee, sen gel bakayım.
Hiç sorun değil. Burada bir sürü var.
Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.